Evet arkadaşlar, şimdi kendi te- videolarıma tepki vereceğiz.
Oy surata bak bal gibi, mini şebelek gibi, tipe bak börek gibi, yesin onu annesi.
Allah, çok zoomladım.
Oy surata bak bal gibi, mini şebelek gibi.
Duydun mu huysuz? Bir şey çart etti.
Bundan iki tane yaptım. Canım öyle isti.
Duydun mu huysuz?
Evet arkadaşlar.
Hiç haber göndermedin o günden beri.
on sekiz görüntüleme.
Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni?
Bakın dört beğeni.
Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu.
Evet ya, Roblox'u niye kapattınız ki?
Hiç haber...
O Azerbaycan'ın Türkiye.
Dört yan sızım var inceden ince, vatanca bayrakça törece dince.
Ya olmamış bu video arkadaşlar. Ay. Bu videodan birden fazla yapma sebebim e, herkes izlesin diye. Tüm ülke görsün diye. Arkadaşlar şu görüntüyü çok güzel çekmişim. Hey, kedi gelmeseydi video bozulmayacak.
Arkadaşlar bugün benim doğum günüm. Doğum günümü kutlayanlar hemen yorumlara yazsın ki doğum günün kutlu olsun.
yirmi iki Eylül. Yeah. Arkadaşlar vallahi bilmiyorum doğum günüm müydü o gün?
Arkadaşlar bugün benim doğum günüm. Doğum günümü kutlayanlar.
Arkadaşlar onu ayağımın üzerine değil parmaklarıma, ayağımın parmaklarıma basarak yaptım.
Gönlüm büyüktü, ben küçücüktüm. Çalıştım durmadan, aşka büründüm. İnandım, yılmadım, bazen üzüldüm. Hasta olsam da size mutlu göründüm. Çekmecemde saklı pembe günlüğüm, hayalleri.
Arkadaşlar bu şarkıda gördüğünüz her şeyi yap, yaparsanız her şeyiniz düzene girebilir bu arada.
Gönlüm büyüktü.
Birazcık git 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 git. Zoomla biraz, zoomla zoomla.
Ya almamışım.
Problem, that's just my problem. Problem, that's just my problem. My problem, that's just my problem. Problem, my problem, that's just my
Arkadaşlar sıkıldınız biliyorum.
Evet.
Yani.
Üzerine zıpladım ablacığım. Abo. Ben bunu yaşadım. Evet. Aa, Roblox var lan. Ah be, Roblox kapat. Roblox videosu açacağım. Aa, Roblox.
Burada birazcık ses kayması oldu.
Az önce hamam. Ne oluyor?
Tepki veriyoruz arkadaşlar. Tepkimize devam.
Oo. Yapma. Oo bak. Dur büyük.
Ne yapıyorsun abla? Ne yapıyorsun abla? Ne yapıyorsun? Evet, burada size çevireceğim. Ne yapıyorsun ya abla? Ne, <laughs> ne yapıyorsun abla? <laughs> Ne yapıyorsun? Aynen bunları demiştim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi virüse tepki vereceğim.
Arkadaşlar sakın bu virüsleri denemeyin.
Tepki videosu bu.
Sonra vay efendim YouTube kanalını hiç önermiyorum.
Allah Allah, ne yapıyor acaba? Abo.
Virüsü denedim, bilgisayarım çöktü. Bunları sistemin ağzına vuracak. Virüsler bunlar.
Siz asla denemiyorsunuz bunları, bu video.
Videodan yaptım.
Montajla koydum ben buraya abi.
Yani. Bunu denerseniz bilgisayarım mefta olur.
Ekran birazcık büyük olsa iyi olurdu da. Gücüm buna yetti yani.
Oha lan yavaş. Anın.
Yo.
Kulağım sıktı.
Arkadaşlar ben bunu Videosunu izleyin. Size beni de göster.
Horror Trojan bu bu arada. Sakın denemiyorsunuz arkadaşlar. Hatta D S D S canlı yayına baka, bakarsanız görürsünüz orada.
Evet arkadaşlar, abone olmanız lazım.
Abi hor.
Sağ olsunuz da abone oldunuz.
Çünkü abone düştüm.
on üç aboneye geldi.
Abone olmanız lazım.
Abi bu, bu bilgisayar zararsız abi bu.
Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Virüs virüs. Ne diyorsun oğlum?
Elma mı?
Virüs virüstür.
Nerede? Burada işte.
Ana sisteminde denedi adam, görmedim.
Alsana.
Discord var.
Bilgecan dede. Sen iyi misin?
Her şey var.
Alsana.
Ya bir sus.
Bilgecan dede. Alsana. Boş ver ke...
Kalk hadi kalk.
Anne beş dakikada.
Kalk kalk hadi okula geç kalacaksın.
Of.
Harbiden sabah kalkınca böyleydim ilkokulda ya. Ortaokula geçtim.
Tımarhanedeki ilk günüm. Oo kanka, ne yapıyorsun görüşmeyeli? Özlemişim ben seni. Ben de özlemişim ya valla. Nasıldı ilk gün? Kötü de kötü de kötü de. Harika.
Ödevler aklıma gelmiştir.
Evet arkadaşlar, üç yıldız olmaya çalışıyorum.
Yani üç elmas. Telefonu görmüyorum parmaklardan dolayı ya. Bilgisayar olsaydı yapardık.
Olacağım. Ay. üç yıldız ol. Evet arkadaşlar.
Bakın geleneksel dansımızı yapak. Elim burnuma gitti de burnumdan sümük geldi.
Arkadaşlar bunu efektle koydum.
Koltuk altına silerken birden anamız geldi.
Tanıtın.
Dedi kız sen neydisen, neydisen?
Arkadaşlar şöyle bir hata veriyor bakın.
Bakın geleneksel
Bak. Bu short videosunu tanıtın diyor.
Bakın geleneksel dansımızı yapak.
Ya.
Elim
Abi.
Ne? Kitle büyüme. Videonuz görüntüleme sayısı artı artma.
Hedef.
Artma.
Abi, abi görüntüleme sayısını al. Kabul et.
Sonrakiye mi basıyoruz?
Hı hı.
Sonraki bastık. Haydi bakalım ne olacak bakalım. Bir anda virüs bulaşıyormuş. Şaka la şaka.
Ne?
Bütçe. Dur.
Süre?
Bütçe. Süre. Süre yedi gün mü?
Süre yedi gün. Abi sekiz gün yap Allah rızası için.
Niye?
sekiz gün yap abi.
Bir dakika şu zoom'dan bir çıkmam lazım. Normal. Normal şeyime geleceğim.
Abi videoyu tanıyacak mısın gerçekten?
Heh.
What the?
Ne? Toplam bütçeye göre seçtiğiniz süre boyunca günde ortalama yetmiş bir
Abi tanıtı gün.
harcayacaksınız. Lan siktir git tam.
Kalkın geleneksel dansımızı yapak. Elim bu.
Git lan.
Abi ne?
Sıçarım çarkına. Tezgah lan bu. Neyse arkadaşlar birazcık sorun oldu da. Bulacağım hemen o videoyu. Bunlar değil, bunlar değil.
Elim burnum.
Ha bu.
Kalkın geleneksel dansımızı yapak. Elim burnuma gitti de burnumdan sümük geldi.
Arkadaşlar bunu boş verin.
Koltuk altına silerken birden anamız geldi.
Çınar senin cüzdan.
Dedi kız sen neydirsen, neydirsen?
Ay sen de acısın.
Kalkın geleneksel dansımızı yapak.
Abi zaten elli, elli bu abonede çıkıyordu.
Elim burnuma gitti de burnumdan sümük geldi.
Biri bir.
Koltuk altına silerken birden anam.
Bu ne ya? Kendi kendime konuşsam daha iyi.
Daha iyi.
Onlar vejeteryan diyorum, cevabın hırr.
Diyorum ki ben konuşalım diyorum cevabın.
Gel konuşalım diyorum, cevabın gırr.
Hırr. Ne biçim iletişim bu?
Al işte. Hep böyle bir haller edalar.
Buz devriminden çalan
Bu ne?
Only hackers can type this.
ben. Bunu yaptım.
Subscribe. Go to comments and type this.
Arkadaşlar yapımı çok kolay.
Only hackers can type this.
Hatta bir dakika arkadaşlar, bu bu arkadaki şarkıyı buldum ya. Bir tane daha aklımda bir şey var. Among Us yapacağım.
Subscribe.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.